Herkese merhaba. Haftanın ilk serbest atışında birlikteyiz. Kepengi kaldırdık. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Hızlıca hemen seçtiklerimize bakalım. Ankara'da kanlı gece. beş ölü üç yaralı. Evet, bu haberlerle başlıyoruz. Çünkü birazdan anlatacağımız o saçma sapan siyasi böyle polemikler, aptal aptal laf sokmaların hiçbir anlamı kalmadı. Ülkenin nereye gittiğini anlatacak haberlerle başlıyoruz. Yeni Keçiören'de komşular kavga etmiş. üç ölü bir yaralı var. Yeni Mahalle'de de komşular birbirine gir, akrabalar birbirine girmiş. iki ölü iki yaralı. Ankara'daki gece beş ölü üç yaralı ile bitmiş. İstanbul'da çatışma, iki grup çatışmış. Bir kişi öldü, üç kişi yaralı. Başka bir olayda alacak verecek meselesinden bir Tunuslu Cezayirli'yi öldürmüş. Daha da feci bir haber, Balıkesir'de bir baba kızını boğarak öldürmüş. İddiaya göre doğum gününe gitmek istemiş, o izin vermemiş. Boğarak öldürmüş, evi terk etmiş. Annesi şeyi bulmuş. Ee, ölü bedeni. Evet, şimdi bunları niye anlatıyoruz? Bir süredir işte bu şiddet sarmalı ülke girdi. Nereye gidiyoruz biz? Böyle herkes bir barut fıçısı. Böyle en küçük olaylardan birbirlerine saldıran, vuran, öldüren bir ülke haline geldik. Bunların için birazdan hadi Ahlat'a gidelim. Dün Malazgirt e, Fethi'nin yıl dönümü vardı. Bunlar da Erdoğan'ın paylaştığı fotoğraflar. Nasıl böyle Diyanet İşleri Başkanı dualarla başlıyor değil mi? Selçuklu mezarlarında. Klasik her sene verilen görüntü tekrar verildi. Bu sefer foto açısını ayarlamışlar. Geçen <laughs> sefer Erdoğan dev, Bahçeli cüce gibi bir fotoğraf paylaşmışlardı. Bu sefer daha dikkat etmişler. Bu da kuvvet komutanları. En sağda kim var? Zekeriya Yapıcıoğlu. Hizbullah siyasi kanadı Hüdapar. Normalde G B T aramasında tören alanına giremeyecek adamlar protokolde askerlerin yanında. Yani ordunun ne hale düştüğü, kurumların ne hale düştüğü. Bu da Bakanlar Kurulu ile beraber. Zekeriya Yapıcıoğlu bu sefer Bahçeli'nin yanında. Bahçeli hani grup toplantılarında terör, merör, C H P, D E M bir sürü söylüyor ya. <laughs> Yanında Hizbullah'ın siyasi kanadının lideri var. Yani bu partinin bile Cumhuriyet, Cumhur İttifakı'nda yer alması zaten büyük bir ihanet. Tam da e, yakıştığı yere Hakan Fidan'ın Hakan Fidan'ın da yanına koymuşlar. Doğum günüymüş, yetmiş altıncı yaşına basmış, yetmiş altı tane gül vermiş. O da daha önce öbürüne yetmiş yaşında olduğu için yetmiş tane gül göndermişti. Bu sefer o yetmiş altı gülü Bahçeli'ye vermiş Erdoğan. Böyle de çiçekli güzellikler var. Şimdi Bahçeli ne yapacak? on yedi tanesini bir vazoya, yirmi beş tanesini bir vazoya koyup makam odasında mı sergileyecek? Kaldı otuz dört. otuz dört ne demek? İstanbul onu da ayrı bir vazo yapacak. Böyle bir subliminal mesaj verir. Biz de bir hafta konuşuruz. Böyle birbirlerine e, mesaj gönderiyorlar. Birbirlerine subliminal mesajlar atıyorlar ama ittifak devam ediyor. Görüntüsü de onlar için önemli. Güzel bir karikatür var.
Sebahat Demiray çizmiş. Birisi <laughs> Alparslan Anadolu'nun kapılarını Türklere açtı. Tayyip Türkiye'nin kapılarını önüne gelene açtı. Esas bu. Yoksa geri, şimdi bir sürü tören vesaire. Bu da Ahlat'taki Cumhurbaşkanlığı Sarayımız. Çok ihtiyaç ya. Bu da Bilal için yapıldı biliyorsunuz. Kabine toplantısı yapmışlar orada. Yani bunu da büyük bir başarı olarak sergiliyor. Yani nerede istersen orada toplarsın. Sanki bir başarıymış gibi yirmi bir yıl sonra Ankara dışında kabine toplantısı yapılmış falan filan. Bir sürü israf saray. bir nokta iki milyar liraya mal olmuş. Şimdi Bahçeli falan da gelecek dinlerken beden diline dikkat edin. Orman yangınlarıyla alakalı muhalefetin eleştirilerine cevap veriyor gibi şeyler. Gün içerisinde dur Bahçeli gelsin öyle ayıracağım görüntüden. Evet. <laughs> Bu adamlar bizi yönetiyorlar. Bitlis'te aç, toplantılara, açılışlara katıldı. Daha önce açık olan yerleri bir daha açtı. Her ilde olduğu gibi. Bakın ne diyor? Yasakların, baskıların, yokluk ve yoksullukların olduğu o eski günler artık bir daha gelmemek üzere tamamen geride kalmıştır. Yasaklar, <laughs> daha sokakta röportaj veremiyorsun. Baskılar, medya şu bu hiç anlatmaya bile gerek yok. Yokluk, yoksulluk. Ya dünyanın en yüksek enflasyonuna biz sahibiz. İnsanlar çöpten yiyecek topluyor. O günler geride kalmış. Yani tamamen propaganda üzerine konuşmalar. Birazdan yine söyleyeceğim. O en basit propaganda taktiği. Rakibin seni neyle suçluyorsa onu onunla suçla. Ne diyor? Göreve geldikleri belediyeleri akraba çiftliğine çevirdiler. Halkçılık maskesinin arkasından Avrupa başkentlerinde, böyle başkentler hani sadece Paris'te değil, halkın paralarıyla keyif çatan gösteriş müptelası bir elitizm çıktı. O Paris Olimpiyatları gönderme yapıyor. Şimdi e, insanlar elitizm ne demek falan bir sürü bunu tartışıyorlar. Ya onun umurunda bile değil. O yemi atsın, böyle bir sürü tartışılsın. Esas tartışılması gerekenler yoksulluk, insanların özgürlüğü, hukukun içine etmesi falan, onlar hiç konuşulmasın. Böyle bir bakıyorum bir sürü de elitizm ne demek, eli neyi kastetti falan. Ya <laughs> onun umurunda değil. O kendi dili bile dönmez bunu söylemeye. Fahrettin yazmış, içinde kalan akademisyenlik. Sonra da kavga çıktı tabii. Ne olmuş? Tuncay Özkan. Bakın ne diyor? Seni gidi züppe seni. Şimdi bu kısmı başı ve sonunu çıkartın. Tweet'te hiçbir sorun yok. Gerçek, hakikat, sarayda otur, tahta kurul falan. Hepimizin söylediği eleştiriler, herkesin söylemesi gereken eleştiriler. Ama normal yapacağı bir eleştiriyi seni gidi züppe seni ile başlayıp seni sarayın züppesi seni diye bitiriyor. Şimdi e, bir de bitirirken bakın erken seçim istiyoruz. Hodri meydan. Şimdi bu erken seçim istiyoruz kısmı ne biliyor musun? Özgür Özel'e gönderme. Sen çok pasifsin, çok böyle sünepe bir muhalefetlik yapıyorsun. Biz erken seçim istiyoruz kardeşim diye yazmış kim? Tuncay Özkan. Bir sürü sabıkası olan Ergenekon vesaire son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ne kadar iktidara çalıştığı Ayan beyan ortaya çıkmış bir adam böyle bir şeye kızmış, saray züppesi falan diye tam böyle istedikleri malzemeyi veriyor. Ben çok iyi niyetli bulmuyorum. Hani kızarsın edersin konuşursun ama yazmak başka bir şey. Sen bunu böyle tweet'e hem başın hem sonuna koyuyorsan bir maksata binaen yapıyorsun. Hiç de iyi niyetli bulmuyorum. Böyle karşı tarafı birleştiriyor. Vay Cumhurbaşkanı hakaret, züppe ya Cumhurbaşkanı da züppe denmez kardeşim. Tamam biz de bu adamı eleştiriyoruz ama aa, densin diye yapılmış bir şey. Karşı tarafı böyle hem saflarını sıklaştırma hem de kendi içlerinde sıkıntı olsun diye şey. A K P'li vekil cevap yazmış. Bu tweet olmasa adını asla duymayacağınız bir adam. O çocuğu ile onun çocuğu arasında büyük farklar. Ya bu milletvekili. Bir hafta boyunca bugün çalışacaksınız. Vergi vereceksiniz. Bu heriflerin karnı doysun, bu heriflerin gözü doysun diye adamın yazdığı şeye bak. O çocuğu ile onun çocuğu arasında büyük fark varmış da bir oymuş buymuş Tuncay Özkan onun çocuğuymuş. O çocuğu yani alçak herif diye de bitirmiş. Bu arada Tuncay Özkan hakkında soruşturma açmış İzmir Savcılığı. Bunlarla alakalı hiçbir savcı yok. Erdoğan'ın söylediği sürtük, cibiliyetsiz, gerizekalı, adi, bire namussuz, bire şerefsiz hepsi <laughs> adı yuttuk. Ama bir tane züppe ile alakalı. Bir de çok komik, T D K'da züppe bir hakaret değil. Ya <laughs> buna mı bakıyorlar? Yani T D K'nın ne anlamına geldiğine mi bakıyorlar? Sanki ülkede şey varmış gibi, hukuk varmış gibi önceki içtihatlar falan söyleniyor. Hiç alakası yok. Açılışlara katıldı. Bakın size bir şey göstereceğim şimdi. Bitlis'te katıldığı açılışlardan bir tanesi kendi yandaş iş, iş adamının. Adam teşekkür ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Tamam, bunu anlarım. İkinci sırada İlim Yayma Vakfı bilmem ne Başkanı Bilal Erdoğan'a. Erdoğan'dan sonra Bilal Erdoğan'a teşekkür ediyor. Üçüncüsü Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve bakanlar. Ya bu nasıl bir protokol sıralaması? Cumhurbaşkanı olur, yardımcısı olur, bakanlar olur. En son teşekkür edeceksen Bilal'e edersin. Yok. Herkes işi çözmüş. Bilal Erdoğan'a ikinci sırada teşekkür ediyor. Bu kadar muhalefete yüklendikten sonra bakalım Özgür Özel ne yaptı? Özgür Özel, Mansur Yavaş ve İYİ Parti Genel Başkanı beraber güreş etkinliğindeydi. O Erdoğan dedi ki o Alpay'a, Alpay saldırılmıştı Ahmet Şık'a. Ahmet Şık'ı eleştirdi. Alpay'a destek verdi. Birkaç radikalin peşine takılmış, marjinalin peşinde muhalefet takmış gidiyor dedi. Bakın Özgür Özel'den sert cevaba bakın. Alpay Özalan Türkiye'ye yakışmıyor. Ne diyor? Bir avuç FETÖ'cülük peşine koca partisini takmış birisi için olmadık bir eleştiri. Ya adam neler söylemiş size? Bunun söylediği hala bir avuç FETÖ'cü falan. Gerçekten yani <laughs> Özgür Özel'i eleştirmekten şey yapamıyoruz. Program yapamıyoruz. Bak ya adam geçen seçimlerde kırk beş milyon lira her ilçe belediyesine para göndermiş İstanbul'da. İmamoğlu açıkladı. Bir sürü malzeme çıkıyor ortaya.
Böyle bunların hesabını sormak yerine salak salak onun kurduğu düzende FETÖ'cü METÖ'cü. Ya sen bin kere FETÖ'cü desen nereye varabilirsin? Kim ne olabilir? Zaten adam en alasını söylüyor. Böyle aptal aptal açıklamalarla muhalefet yapıyor. Bir de hani akıllandı falan diyoruz. Fıstık eylemi yapmış. Diyor ki çare iktidara ricada bulunmakta değil, bu iktidarı değiştirmektir. Diyorsun ya bak işte bir şeyler, Ekrem İmamoğlu'nun sert çıkışları, Kılıçdaroğlu'yla buluşması vesairesi birazcık e, mesajı almış. E, çare iktidara ricada bulunmak değil. Hani sen gidip her şeyi Erdoğan'a götürüyorsun ya çözsün diye. Tam diyorsun bak mesajı almış. Bir gün sürüyor aldığı mesaj. Ne demiş? Ahmet Şık'ın sözü ağırdı. Kelimeleri meclise yakışmadı. Alpay Özalan Türkiye'ye yakışmıyor. Yani önce bir Ahmet Şık eleştirmeden Alpay'a bir şey söyleyemiyor. Ahmet Şık da bunu eleştirdi biliyorsunuz. Önce beni eleştirmesi lazım diye. Durum bu. Muhalefetiyle, e, iktidarıyla durumumuz bu değerli izleyiciler. Ama ülkenin gittiği gidişat da bu. Evet, haftaya böyle başladık ama bakalım. İnşallah daha güzel haberler veririz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.